on üç Şubat Pazar gününden herkese merhabalar. Yepyeni bir haftaya giriş yapmak üzereyiz ve gündemimiz bu hafta ciddi anlamda yoğun görünmekte. Takvimi hemen vakit kaybetmeden şöyle bir inceleyecek olursak pazartesi günü sakin bir gün olacak. İlk hafta başlangıcı olması e, sebebiyle çok fazla bir veri akışı bulunmuyor. Daha doğrusu üç yıldız olarak gösterilen hiçbir veri akışı yok. Sadece Euro bölgesinden Lagarde'ın konuşması olacak saat on dokuz on beşte akşam. Salı gününden itibaren birazcık hareketlilik başlıyor olacak. Salı günü İngiltere'den gelecek olan iki tane önemli veri var. Bunlardan en önemlisi aslında işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim. Beklentiye bakacak olursak önceki açıklamaya göre daha büyük bir rakam bekleniyor. Saat on üçte Almanya Z ekonomik hissiyatı Şubat ayına ait göstergeyi takip edeceğiz ve önceki açıklamaya göre pozitif bir beklenti içerisinde. Bununla birlikte tabii ki üretici fiyat endeksi A B D'den gelecek salı gününün en önemli verilerinden bir tanesi olacak ve on altı otuzda açıklanacak ve bakacak olursak önceki açıklamaya göre de yüksek bir beklenti içerisindeki geçtiğimiz hafta e, Perşembe günü TÜFE yani tüketici fiyat endeksi yine enflasyon verisini takip etmiştik ve beklentinin de üzerinde bir açıklama gerçekleştirerek Mart ayına yaklaşırken faiz konusundaki artışın biraz daha artık e, netleştiğini söylemek mümkün. Hatta yüzde otuzlarda olan elli baz puanlık artış beklentisi TÜFE verisi sonrası yüzde kırkın üzerine çıkmış durumda. yirmi beş baz puanlık fiyat, e, faiz artışını piyasa fiyatlamış olabilir ancak elli baz puanı henüz fiyatlamadığını söylemek mümkün. Eğer salı günü de buradaki üfede de beklentinin üzerinde bir açıklama gerçekleşmesi halinde ki beklenti zaten yüksek açıklanması yönünde, bu kez Mart ayındaki faiz artışının elli baz puan seviyesinde yapılacağını artık daha net bir şekilde öngörebilecek durum oluşacak. Çarşambaya bakacak olursak sterlinden tüketici fiyat endeksi yani yine enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Beklenti önceki açıklamaya paralel olduğunu görebiliyoruz ve bunun yanında tabii ki çarşamba günü her ayın her ayda da daha doğrusu olduğu gibi daha önceki takip ettiğimiz veriler ışığında F O M C toplantı tutanakları açıklanacak. Yani bu haftanın en önemli konularından bir tanesi çarşamba günü açıklanacak ve yapılacak olan Federal Açık Piyasa, Piyasa Komitesi olacak.
Ve volatilitenin genel olarak artacağı günlerdeyiz diye demek mümkün. Çünkü Mart ayı ve sonrasında genellikle trend değişimleri gözlemlenecek e, hareketler oluşuyor. Geçmiş verilere bakacak olursak çoğunlukla yüzde seksenin üzerinde Mart ayı ve sonrasında hareketliliğin artacağını söylemek mümkün olacaktır. Ve Perşembe gününe bakacak olursak Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı bekleniyor ve herhangi bir değişim öngörülmüyor. Bakalım bu sefer nasıl bir sürpriz açıklama gelecek? Belki de ki yüksek ihtimalle zaten faizin en azından artmayacağını biliyoruz ama düşmeyeceği de temennilerimiz arasında. Çünkü şu anki durumda bir faiz indirimini daha kaldırabilecek bir durumda değil kur. Bakalım, bakalım neler olacak. Özellikle teknik grafiklerimizden de inceleyecek olursak uzunca bir süredir neredeyse ip gibi dizilmiş mumları görebiliyoruz on dört saatlik orta vade grafikte ve bu bozulacağı zaman gerçekten sert bir hareketlilikle bozulacaktır. Daha önceki konsolidasyonların sonucu aynı şekilde burada da gerçekleşecek gibi görünüyor. Cuma günü haftayı kapatırken biraz veri yoğun, daha doğrusu veri yoğun gündem yerini daha çok sakin duruma bırakacak gibi görünüyor. Saat dokuz itibariyle İngiltere'den gelecek olan veriler, veriyi takip ediyor olacağız. on altı otuzda Kanada doları çekirdek perakende satışlar beklenti bir hayli düşük daha önceki açıklamaya göre ve on sekizde de mevcut ev satışları Ocak ayına ait veri, orada bir gerileme beklentisi mevcut. Bakalım bu hafta birçok fırsat ve birçok da tehlike bizi bekliyor gibi görünüyor. Evet, teknik grafiklerimizi incelemeye başlayacak olursak dört saatlik euro dolar grafiğimizde başlangıcımızı yapıyoruz ve aslında buradaki yapıyı da uzunca bir süredir, hatta hafta boyu takip etmiştik. Beklentimiz bir on dört seksen bir ve bir on dört kırk bir üzerinde kapanış olmadığı sürece ara destek olarak bir on dört sıfır üçler ve ana destek olarak da bir on üç elli iki, ardından bir on üç seviyelerini takip ediyoruz demiştik ve burada hem bir price action bölgesi ve son yükselişin kaynağı olan ciddi bir alım bölgesi gibi görünen alan. Tabii ki bu bölgenin de son impulsa bakacak olursak Fibonacci elli ve altmış bir sekizi arasına aldığını görebiliyoruz. Bu bölgenin gerçekten önemli olduğunu söylemek mümkün. Ancak bir yandan da çift tepe oluşturarak geri, geri çekilen hareketin teknik hedefinin hareketin başladığı, impuls hareketinin başladığı bölge, yani destek bölgesi olduğunu varsayacak olursak bir on bir otuzlar, bir on bir kırklar da seçenekler arasında gibi görünüyor. Teknik olarak bu mümkün. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolardaki dört saatlik grafikte takip ettiğimiz yapıda aslında bu bölgede bir konsolidasyonun hala devam ettiğini gösteriyor ve bir otuz altı yirmi yedi ile bir otuz beş bölgesi arasındaki dalgalanmayı hafta boyunca takip ettik. Özellikle bölge altı fiyatlamayla birlikte bir otuz dört bölge üstünde kaldığı sürece de tekrar bir nokta otuz altıya doğru bir yükseliş olma ihtimali teknik olarak da mümkün.
U S D Japon yenine bakacak olursak özellikle Cuma günü e, Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilimden kaynaklanan çok ciddi sert hareketlilikler gerçekleşti. Bunlardan en önemlisi tabii ki nereye yansıdı? Ons altın tarafına yansıdı ve U S D Japon yeni ile birlikte ters orantılı olduğunu düşünecek olursak U S D Japon yeninin geri çekilme yapması durumunda takip edeceğimiz yüz on dört dokuz yüz dört ve yüz on dört yedi yüz yetmiş dört bölgesi hala test edilmekten uzak görünmekte. E, piyasa açılışıyla birlikte muhtemelen bu fitilin doldurulacağını, doldurulabileceğini öngörebiliriz. Ancak yatay destek, üçüncü temas ve son impulsa ait güçlü bir destek bölgesi olması itibariyle bu bölgeden yukarı yönlü bir tepki bulmamız da muhtemel. Özellikle hem bölge hem de yatay destek altı dört saatlik kapanış görmemiz durumunda ise ons altındaki yükselişin U S D Japon yenindeki düşüşün de hızlanacağını söyleyebiliriz. Evet, dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L her zamanki yerinde. Ee, konsolidasyon diyemeyeceğimiz şekilde bir yapıyla karşımızda olmaya devam ediyor. Gitgide aslında fiyat hareketi darlaşmaya devam ediyor. Bakalım bu hafta Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan faizle ilgili bir sonuç, bir sürpriz buradaki hareketliliği, daha doğrusu buradaki hareketsizliği bitirecek mi veya Mart ayında gerçekleştirilecek olan F E D faiz artışı sonunda buradaki durumun nasıl sonuçlanacağını gerçekten merak ediyor olacağız. Dolar T L'den sonra DAX grafiğimize şöyle bir bakalım. dört saatlik grafikte takip ettiğimiz DAX da aynı şekilde beklentimiz doğrultusunda ciddi bir tepki alarak geri çekilmesini sürdürdü hafta boyu itibariyle. Ve piyasa açılışıyla birlikte on beş bin sıfır altmış üstünde olduğumuz sürece on beş üç yüz altmışa doğru bir tekrar retest yapma ihtimali olacaktır. Ve yatay direnç hattı altında kaldığımız sürece tekrar yükselişlerin satış baskısı alma ihtimalini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O yüzden takip edeceğiz. Özellikle ilk açılışla birlikte on beş bin ve on beş bin üç yüz altmış seviyesi arasındaki ta-, e, hareketi takip etmemiz gerekecek. DAX'tan sonra tabii ki ons grafiğimize şöyle bir göz atalım. Ons'ta çok ciddi bir yükseliş gerçekleşti Cuma gecesi. Beklentimiz aslında bu bölgeden tekrar bin yedi yüz doksan bir bölgesine kadar bir satış gelmesi yönündeydi. Ancak teknik olarak beklentimiz doğruydu ama temel olarak gece yarısı ve yapılan açıklamalar sonrası bu hareketin oluşmasını tabii ki öngörmek kolay olmayacaktı. Ve Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilimin tırmanmasıyla birlikte ons tarafındaki yükseliş de kısa vadede çok ciddi bir yol kat etti ve haftayı yeni bir zirve yaparak kapattığını söylemek mümkün. Geri çekilme gerçekleşmesi halinde bin sekiz yüz kırk iki bölgesini takip ediyor olacağız. Bölgeden tekrar bir yükseliş yönlü tepkili bin sekiz yüz seksen bir ilk durak noktası gibi görünüyor. Teknik olarak şu anki görünüm bu şekilde. Tabii ki bölge altı bir fiyatlama olması halinde güçlü bir kırılım ve kapanış sonrası tekrar bin yedi yüz doksan ikiye doğru bir yönelim oluşabilir ama şu anki görünüm alımların gayet güçlü olduğu yönünde.
Ve gelelim Brent petrol. Aynı şekilde Brent petrolde de Cuma günü açıklamalardan ve mevcut gerilimden kendi düşün, kendi kendisine düşen aslında payı aldı ve özellikle doksan kırk yedi doksan on bölgesini geçtiğimiz hafta itibariyle güçlü bir destek oluşturması sebebiyle takip ediyorduk ve bu bölgeden gerçekleşen alımlar doksan beş otuz üçe kadar yükselişini sürdürdü. Daha önceki beklentilerimize karşılık da zaten mavi bölgenin üzerinde olduğumuz sürece yükseliş tekrar başlaması halinde doksan beş otuz üç ve ardından doksan dokuz elli dokuzlara kadar yine bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir diye de belirtmiştik ve ilk beklentimizi karşılayan hareket sonrası seviye altı haftayı kapattı. Bakalım piyasa açılışıyla birlikte bir geri çekilme olması halinde önceki yapıya benzer bir yapı yine gözümüze çarpıyor. Tekrar potansiyel olarak destek bulabileceği bir dar bir bölge mevcut. Kısa vade doksan üç on bir ve doksan iki on seviyesi takibimizde olacak. Ancak asıl beklenti kanal yapısı gereği tekrar alt bandın test edilmesi yönünde olacak ki burada da bir price action bölgesi oluşturarak yükseliş gerçekleşmiş ve tek hamlede olan yükselişin henüz bir düzeltmesi yapılmadan, daha doğrusu yapılmaya fırsat kalmadan hafta kapandı ve doksan bir seviyesi oluşabilecek geri çekilme için takip edilecek seviyeler arasında olacak. Ve endeks tarafına bakacak olursak endekste aslında bir yükseliş yönlü beklenti görünüyor. Teknik olarak bunu söylemek çok mümkün çünkü son yükseliş hamlesinin olduğu bölge henüz test edilmiş durumda değil ve geri çekilmenin tekrar hafta kapanışı itibariyle sert hareketle gerçekleşmiş olması on dört bin yüz yirmi altı nokta dokuz seviyesinde birkaç tane sebep bir araya gelmesinden kaynaklı bir toparlanma hareketi gerçekleşebilir. Ve bu hareket gerçekleşmesi durumunda ilk önce on dört bin beş yüz altmış beş, daha sonra on dört üç yüz pardon sekiz yüz otuz altıyı takip ediyor olacağız ve asıl beklenti son trend dönüşünden itibaren henüz test edilmeye fırsat bulamayan on beş bin altı yüz seviyesi olacak ki asıl hareketi bu bölgeden beklediğimi daha önce de söylemiştim. Ancak bu bölgeye doğru oluşabilecek alım yönlü fırsatlar da piyasa açılışıyla birlikte takip edilerek değerlendirilebilir gibi görünüyor. Ve gelelim S P beş yüz. S P beş yüzde aslında çok farklı bir durum söz konusu değil. Buradaki görünüm birazcık daha çift tepe sonrası trend değişiminin kapanış yaparak gerçekleştirilmiş olması. Yapının teknik olarak hedefi dört bin iki yüz yetmiş. Bunu söylemek mümkün. Aynı zamanda destek hattı altında fiyatlamanın da gerçekleştiğini, en azından kırılım gerçekleştiğini söylemek mümkün ve kapanışla birlikte fiyat tekrar kapanış yaptığı bölgede açılacak olursa dediğimiz gibi fiyatlama son destek alanına kadar devam edebilir.
Ve endekslerimizden hemen sonra B T C tarafına bakalım. Aslında buradaki beklentilerimiz tam anlamıyla karşılandı. Adım adım takip ettikten sonra direnç hattı üstündeki kapanış ve sonrasında beklediğimiz kırk altı bin dolarlı seviyelere doğru güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleşti. Ancak bu iki bin dolarlık bölge çok ama çok önemli demiştik. Bu bölgeden bir geçit bulamadığı sürece tekrar geri çekilme aşağı doğru devam edecektir ve burada aslında gözümüze de çarpan bir yapı var. Oluşabilme ihtimaline karşı tabii ki takip ediyor olacağız. Yatay destek ihlaliyle birlikte buradan satışların tekrar güçlü bir şekilde otuz üç bin otuz dört bin dolar bandına doğru geri çekilme ihtimali olacak. Tabii ki yatay destek ihlal edilmediği sürece bu bölgeden bir alım yönlü tepki tekrar bölgeyi test edebilir ve burada belki bir çift tepe potansiyeline karşı yine önemli direnç bölgesini takip ediyor olacağız ve bu alandan geri dönüşte gerçekleşebilir. Şu an için en önemli, daha doğrusu bu senaryolara hangisi oluşabileceğine karar verebilmek için fiyatlamanın en azından bu bölgeyi bir test etmesi gerekecek ve yükseliş yönlü hareketi yakından takip ediyor olacağız. Çünkü bu bölgeden tekrar satıcı bulma ihtimali çok yüksek görünüyor teknik olarak. Ethereum'a şöyle bir göz atalım. Ethereum'da da dört saatlik grafikte beklentimiz yükseliş yönlü hareketli ve bunu gerçekleştirdi. üç bin iki yüz yetmiş üç dolar bandı üzerinde kapanış olmadığı sürece geri çekilme kanal hareketine devam edebilir demiştik. Ancak B T C'deki beklentimiz gibi burada yatay destek ihlal edilmiş oldu. Muhtemel bir şekilde bakacak olursak oluşabilecek senaryolara karşı hareketlerimizi çizecek olursak şu şekilde bir beklenti yine Ethereum üzerinde de gerçekleşebilir. Çünkü yatay destek ve yükseliş yönlü kanalın ihlal edildiğini görebiliyoruz. Özellikle iki bin sekiz yüz on dolar bandı altında kapanış olması halinde ise iki bin iki yüz otuz sekize doğru sert inişte görebiliriz. Ethereum'da da şu anki görünüm bu şekilde. Evet, önemli bir haftaya giriyoruz. Hem haftayı kapatırken gerçekleşen hareketlilik daha henüz son bulmamış olabilir ve gündem de aynı şekilde yoğun olacak. Mart ayına yaklaştığımız sürece de volatilite artacağını söylemiştik. Çünkü A B D faiz artışı konuları piyasayı hareketlendirmeye ve yöneltmeye, daha doğrusu yönlendirmeye devam ediyor olacak. Umarım güzel bir hafta geçiririz hep birlikte. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum ve her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı da yapmadan geçmeyelim. Herhangi bir ticarete girmeden önce özellikle veri yoğun haftalarda ve günlerde mutlaka uzman danışmanlarımızdan hem temel hem de teknik konularda destek istemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.